Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, ilçe başkanlarımız, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, değerli dava arkadaşlarım, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım ve Karabük'ümüzün güzide basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Kuruluşundan bugüne kadar mensubu olduğum, içerisinde bulunduğum, birçok görevde bulunduğum AK Parti teşkilatlarında iki bin on bir yılından bugüne kadar on iki yıldır teşkilatımızın her kademesinde görev almaktan onur duydum. İlçe Koordinatörlüğü, Ar-Ge Başkanlığı, Teşkilat Başkanlığı, Siyasi ve Hukuki İşler Başkanlığı görevlerini icra etme fırsatımız oldu. Tabii İl Başkanımız Sayın İsmail Altınöz'ün milletvekilliği aday adaylığı müracaatı sebebiyle istifası neticesinde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle il başkanlığı görevini almış bulunmaktayım. Teşkilat olarak ilk iftarımızı siz değerli basın mensuplarıyla bir arada yapmak istedik. Bu vesileyle ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilleri seçimleri için Türkiye seçime gidiyor. Ülke ve millet olarak çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. Çok yoğun bir seçim sürecindeyiz. Biz göreve gelir gelmez hemen ilk İl Yönetim Kurulu toplantımızı icra ettik. İki saat içerisinde eksiksiz olarak katılım sağladık. Ve akabinde biliyorsunuz Gençlik Kolları Başkanlığımızda bir değişikliğe gittik. Gençlik Kollarımıza Muhammed Ar kardeşimize ataması yapıldı. Akabinde Safranbolu İlçe Başkanlığı'na Muhammed Yasin Aydın'ın ilçe başkanlığı ataması yapıldı. Ve teşkilat kademelerindeki bütün görevleri şu an itibariyle hazır olarak seçime hazır bir şekilde yürütmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Çok yoğun bir milletvekilliği aday adaylığı süreci geçirdik. Halkımızın çok yoğun teveccühü oldu bu süreçte. yirmi altı adet başvurumuz var. Karabük'ten milletvekili olmak için aday adaylığı yirmi altı başvurumuz oldu ve bunun dışında yine e, ikinci başvuru olarak, yani Ankara ve İstanbul'dan birinci tercihlerini yapıp ikinci sıra tercih olarak Karabük'ü seçen beş farklı isim var. Yani toplamda otuz bir milletvekilliği aday adaylığı için müracaatı almış bulunmaktayız. Ben aday adayı arkadaşlarımızın tamamına bu çıkmış oldukları yolda başarılar temenni ediyorum. Geçtiğimiz cumartesi iki gün önce aday adaylığı temayülünü icra etmiş bulunmaktayız. Genel merkezimizden gelen İstanbul Milletvekilimiz Ravza Kavakçı'nın koordinatörlüğünde seksen bir il eş zamanlı olarak milletvekilliği aday adaylığı temayül yoklamasını icra ettik. yedi yüz doksan beş teşkilat mensubumuz burada oy kullandılar ve yüzde seksenin üzerinde bir katılımla yoğun bir teveccühle temayül yoklamamızı icra etmiş bulunmaktayız. Tabii AK Parti gelenekleri olan bir parti. Bu temayül yoklaması da aday belirleme sürecinde e, Cumhurbaşkanımız ve genel merkezimiz açısından bir veri teşkil edecektir. Ve bu değerlendirmeler neticesinde inşallah Karabük'te on dört Mayıs'ta üç milletvekilliğini de kazanmak için tüm teşkilatlarımızla Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonuyla birlikte tüm teşkilatlarımıza sahada olacağız. Hemşerilerimizle el ele, gönül gönüle, birlik ve beraberlik içerisinde bu süreci yürütmeye çalışacağız. Ben tekrar hepinize ayrı ayrı katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Buyurun vekilim.
Çok değerli il başkanımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, il genel meclisi başkanımız, gençlik kolları başkanımız, kadın kolları başkanımız, ve İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, basınımızın çok kıymetli mensupları, değerli arkadaşlarım, bu akşam birlikte iftar yapmanın hazzını ve huzurunu birlikte yaşıyoruz. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı olsun. Tamamına erdirsin Cenab-ı Hak. Sağlıkla, afiyetle inşallah. Az önce il başkanımızın ifade ettiği gibi Karabük'te partimizde yeni bir değişim süreci gerçekleşmiştir. Bu gerçekleştirme tablosu kısa zaman içerisinde icra edilmiştir. Ee, zaten Ferhat Salt kardeşimiz işin başından beri partimizin içinde yer almış, değişik kademelerde görev üstlenmiş, başarıyla görevlerini ifa etmiş ve netice itibariyle de bu son değişimde il başkanı olarak tensip edilmiştir. Kendisine başarılı görevler temenni ediyorum, niyaz ediyorum ve Karabük'ümüze, milletimize, memleketimize hayırlı hizmetlere vesile olur inşallah. Bu arada tabii e, Gençlik Kolları Başkanımız da değişmiştir. Kadın Kolları Başkanımız her ne kadar aday adayımız ise de onda bir değişiklik olmadı, o görevine devam ediyor. E, görevine e, devam eden arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. E, görevinden ayrılıp aday adayı olan arkadaşlarımıza da e, çıktıkları yolda başarılar temenni ediyorum. E, ifade edildiği gibi otuza yakın arkadaşımız Karabük ilimizden milletvekili aday adayı olmuştur. Partimizin her dönem, geçtiğimiz iki bin on sekiz döneminde de otuzun üzerinde aday adayı yarışmıştı. Tabii bu yarışta <clears throat> üç arkadaşımız öne geçecek ve bizi hem sahada başarılı olabilirse de mecliste temsil etme ünvanına sahip olmuş olacak. Biz hazırız. Zaten ülkemiz seçim satım haline girmiş durumdadır. Geçtiğimiz cumartesi günü Türkiye genelinde temayül yoklamaları yapıldı. Ben de e, görevli olarak partimizin verdiği görev müvacehesinde Kars ilimizde temayül yoklamasına katıldım. Orada da şunu gördüm. Ee, Sarıkamış'tan, efendim Susuz'dan, Kars'ın bütün ilçelerinden, köyünden, kentinden insanlarımızın Temsilcilerini belirlemek üzere heyecanla belirlenen spor salonunu doldurduklarını gördüm. Yani bu da şunu gösteriyor. Partimiz yirmi yıldır e, iktidarda ve hizmet veriyor. Aynı heyecanı her yerde yaşadık, yaşıyoruz. Karabük'te de e, bu temayül yoklaması bir olgunluk içerisinde cereyan etti ve gerçekleşti. Basınımızın gözü önünde, efendim bütün insanlarımızın gözü önünde son teknoloji kullanılarak temayül yoklamaları gerçekleştirilmiş oldu. Yani bizim üyelerimiz, oy kullanan üyelerimiz bilgisayarın başına geçtiler. Belirledikleri, zihinlerinde belirledikleri üç adayı işaretlediler. O üç aday aynı zamanda genel merkezin oradaki bilgisine de düşmüş oldu. Ve oyu kullanan arkadaşımız da oyunuz onaylanmıştır cümlesini gördü ve bilgisayarın önünden ayrılmış oldu. Bu şunu gösteriyor, artık partimiz kurumsallaştı. Aday adaylarını belirlemede e, belirlediği usuller bu şekilde gözümüzün önünde cereyan etti. Bundan sonrasına bakacağız inşallah. Tabii <clears throat> sizlere, siz değerli, kıymetli basın mensubu arkadaşlarıma şunu ifade etmek istiyorum. Ee, sekiz Nisan'dır zannediyorum listelerin Y S K'ya verilme günü sekiz, yanılmıyorum değil mi? dokuz Nisan. dokuz Nisan'dan sonra tekrar yani yeni bir heyecanla sahalarda olacağız ve Allah'ın izniyle inşallah bir ay gibi bir zaman içerisinde, kısa bir zamandır, e, efendim seçim çalışmalarını birlikte e, değerlendireceğiz ve göreceğiz. Benim basın camiası arkadaşlarımdan e, ricam, e, tenkit etmeyin demem değerli arkadaşlarım. Bir hatıramı da hiç unutmam. Ben doksan beş yılında ilk e, siyasete niyet edip adım attığımda e, bizim liste belli oldu. Doğru Yol Partisi. Listesi belli oldu. O gün Karabük'te çıkan bir gazetemiz bir başlık attı.
Şinasi Altıner, Niyazi Güneş, Dursun Altıparmak sıralaması Y S K'ya verildi. Basındaki başlık şuydu: Doğru Yol Partisi'nin listesi bir cenaze, bir imam, bir de cemaatten ibarettir. Şimdi o gazeteyi saklıyorum arkadaşlar. Hakikaten o gazeteci arkadaşımı da kutluyorum ve tebrik ediyorum. Buna biz ne diyebiliriz? Yani diyebileceğimiz bir şey yok. Yani tenkitler böyle olsa, efendim eleştiriler böyle olsa, <clears throat> eleştirilerde hiciv olsa gibi, yani sizi de güldürüyor, bizi de güldürüyor. Şimdi şöyle bir durum var. Demir çelik fabrikaları kapandı, kapanacak. Bunun müsebbibi olarak Şinasi Bey görülüyor. Onu bir cenaze olarak telakki ediyor. E bir de imam var. Arkada bir de cemaat durmuş. Yani bunun yadırganacak bir tarafı yok. Ee, basın her şeyimiz. Yani gözümüz, kulağımız. Her zaman hürmet ettik, saygı gösterdik. Yalnız işte şahsi, yani insanların şahsiyetiyle ilgili mevzular olduğu zaman bazen insan bunu kaldırması zor olabiliyor. Biz Karabük basınından gerçekten memnunuz. Arkadaşlarımız e, tenkitlerinde yol gösterici e, kalemleri var. Yani bu ülke bizim, bu şehir bizim. Efendim bu şehirde yapılması gereken çok hizmetler var. Yapılan çok hizmetler var. yirmi yılda yapılan hizmetleri sayıya dökmek, tadat etmek mümkün değil. Büyük hizmetler yapıldı. Önümüzde de çok güzel, büyük, ufuk açıcı Karabük'ün geleceğiyle ilgili hizmetleri düşünüyoruz. Bunları yani vakti, saati, zamanı gelince açıklayacağız inşallah. O bakımdan bu akşam bu kadarla yetinelim ve tekrar ben e, Ferhat kardeşimizi e, kutluyorum, tebrik ediyorum, hayırlı hizmetler temenni ediyorum. E, hep birlikte el ele arkadaşlarla tabii e, birlik beraberlik içerisinde bu işleri, hizmetleri yapacağız, yürüteceğiz. Yani bizim il başkanımız, il yönetim kurulu üyelerimiz, merkez ilçemiz, merkez ilçe başkanımız ve merkez ilçede görev alan arkadaşlarımız, kadın kollarımız, il gençlik kollarımız, Efendim ilçelerimizde görev yapan ilçe başkanlarımız ve yönetici arkadaşlarımız, il genel meclisimiz, belediye meclisi üyelerimiz ve bütün delegelerimiz, üyelerimiz hep birlikte ve Karabük halkı olarak bir bütün olarak e, kucaklayıcı, kuşatıcı bir anlayış olarak hareket etmek durumundayız. Yani seçildikten sonra kimseyi ayırmadık. Kimseye farklı gözle bakmadık, bakmayacağız. Bu önemli bir ilkemizdir, önemli bir değer ve kriterimizdir. Ayrım yok. Ayrılık gayrılığı sandıklar kapandıktan sonra kapatıyoruz. Herkesi kucaklıyoruz, kendi insanımız olarak görüyoruz. Bu anlayışla devam edeceğiz inşallah. Ee, görev kime verilecek şu anda biz bunu bilmiyoruz. Görev verildikten sonra görev alan arkadaşların arkasındayız, yanındayız. Bir nefer olarak sandıklar kapanıncaya kadar devam edeceğiz. Düşüncemiz sandığa girenin çıkmasıdır. Sandığa ne girmişse onun çıkarak efendim ee, kamuoyunun gücünün ortaya çıkmasıdır. yirmi birinci yüzyılın en önemli ihtiyacı güçlü bir yönetimdir. Güçlü yönetim. Bu yönetim gücünü meydandan alıyor. İnsanlarımızın reyinden alıyor. Gücünden alıyor. Bu güç kendisini idare eden başkanı seçiyor. O başkan da görevi aldıktan sonra kabinesini kurup yoluna devam ediyor. Şimdiki sistemin kısaca adı budur. Bu sistem eksik tarafları vardır, noksan tarafları vardır. Onları telafi ederek Türkiye yoluna devam etmek, etmelidir. Türkiye'nin kaybedecek vakti yoktur. Zamanı yoktur, işi çoktur. Hele bir de depremle yıkıldık. Ülkemizin on bir ili, önemli iller bunlar. Buralarda önemli yıkımlara maruz kaldık. Bu ağır yükün altından kalkabilmek için güçlü yönetime, el birliğine ihtiyaç var. Onun için bu seçimler önemlidir. Katılımın çok yüksekliği önemlidir. Bu seçimde ortaya çıkacak irade de önemlidir. Meclisin güçlü olması da önemlidir. Efendim, e, Cumhurbaşkanımızın tekrar aynı güçle hizmetlere devam etmesi de önemlidir. Bunun için el birliğiyle çalışacağız inşallah ve tekrar edeyim, her birinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum ve başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum efendim.
Yemek duası yapmadım. Yok abi, sen, sen konuşma. Yemek duası diye söyle de biraz destek.
Bana da dua etmek düştü. <laughs> Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi envar vel fütuhat. Ya basitullezi yebsutur rizka limen yeşâ'u bi gayri hisab. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi et'amena ve segana ve cealena minel müslimin. Ala sahibi taami vel akilin. Nimeti celilullah, berekati halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Allahümme zid ve la tenkus nimeten kesireten bi hürmeti sırrı suretil Fatiha.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.